Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python eğitim serimizde NumPy kütüphanesinde kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Yine liste üzerinde yaptığımız işlemlere benzer bazı fonksiyonel yapıları kullanarak NumPy dizileri üzerinde de aynı işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Örneğin dizi içerisinde bir silme işlemi gerçekleştirmek istersek veya bir eleman eklemek istersek yine liste yapısına uyguladığımız gibi burada da yine dizi yapısında bazı fonksiyonları çağırarak aynı işlemleri yapabiliyoruz. Vakit kaybetmeden hemen isterseniz başlayalım. Import numpy as <clears throat> np diyerek işlemimize başlayalım. Şimdi bir dizi oluşturalım arkadaşlar. Np nokta bu sefer array ifadesi yerine arange ifadesini kullanalım ve 11 elemanlı bir yapı oluşturalım. Yazdıralım, nasıl bir şey ortaya çıkacak bir bakalım. Bakın x isimli dizimiz arkadaşlar sıfırdan başlayarak 11'e kadar olan değerleri, yani 11 elemanlı yapıyı bize yazdırmış oldu. Bu tek boyutlu bir dizi. Bunun üzerinde herhangi bir elemana erişip silmek istersek arkadaşlar biz delete fonksiyonunu kullanıyoruz. Peki bu delete fonksiyonu nasıl kullanılıyor, hemen ona bakalım. Y eşittir dedikten sonra np nokta delete ifadesini kullanıyoruz. Delete fonksiyonu öncelikle ilk parametre olarak hangi dizi üzerinde işlem yapması gerektiğini ister. Biz x isimli dizimizin üzerinde işlem yapacağımız için bu ifadeyi buraya yerleştirdik. Daha sonra hangi indeksteki elemanı silmek istiyorsak, örneğin bu tek de olabilir, birden fazla da olabilir. Örneğin 0 ve 4 indekslerine sahip değerleri ben silmek istiyorum. Ve daha sonra öncelikle print x diyorum. Daha sonra da print y diyerek iki dizimizi de tekrardan yazdırmak istiyorum. Şimdi burayı çalıştırdığım zaman arkadaşlar ilk dizim bakın ne oldu? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10'dan oluşan bir x dizisi. Ben buradan ilk önce 0. indeksi, yani 0. indeks hangisi? 0 sayısı. Bunu sildim. Daha sonra 4. indeks 0, 1, 2, 3 ve 4. indekste olan 4 sayısını silerek bakın aşağıda 0 ve 4 değerini bulamıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde tek boyutlu dizi üzerinde silme işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Yine aynı mantık çerçevesi içerisinde biz iki boyutlu dizi, yani bir matris üzerinde satır ve sütun değerlerinde bu şekilde silme işlemini gerçekleştirebiliyoruz. İsterseniz ona da bir örnek verelim.
Şimdi <clears throat> ne yapalım? Öncelikle buradan 16 haneli bir array yapısı oluşturalım ve bunları bir matris olarak parçalayalım arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyorduk? Reshape yapısını kullanarak bu ifadeyi biz istediğimiz şekilde parçalıyorduk ve bir matris yapısına döndürüyorduk. Önemli olan çarpımların toplam eleman sayısına eşit olmasıydı. Örneğin 4'e 4'lük bir matris oluşturmak istiyorum. Şurayı da silelim. Çalıştırdığımız zaman bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Bir bakalım arkadaşlar. Bakın 0'dan 16'ya kadar <clears throat> 4 satır ve 4 sütunlu bir matris değerini oluşturdum. Peki burada silme işlemi nasıl gerçekleştiriliyor? Yine delete fonksiyonunu kullanarak biz silme işlemini gerçekleştiriyoruz. Ancak satır ve sütun üzerinde bir silme işlemi gerçekleştireceğimiz için fazladan bir tane daha parametre yapısı ekliyoruz arkadaşlar. Şurayı tekrar sildim ve y olarak başlıyorum. Diyorum ki np.delete ifadesi. Yine yapı ilk önce benden istediği şey hangi dizi üzerinde bu silme işlemini gerçekleştirecek. Diyorum ki x üzerinde gerçekleştirecek. Hangi objeyi sileceğini soruyor. Ben 0. indeksteki objeyi silmesini istiyorum. Peki satırdan mı sütundan mı başlayarak bu indeks sayısı üzerinde işlem yapacak? Bunun için de arkadaşlar üçüncü bir parametre olan axis ifadesini kullanıyorum. Eğer 0 değerini verirsem bakalım birlikte şuraya yazdıralım. Print y diyelim. <clears throat> 0 ifadesini verirsem ilk önce yapacağı işlem satırdan silme olacak arkadaşlar. Burası orijinal kısmı. Yani 0. indeks yapısından başlayarak ilk satırı, yani 0. indeksteki satır değerini buradan komple kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki ifade de buna yarıyor. Örneğin 1 değerini girersek 1 değeri nereye tekabül ediyor? 4, 5, 6 ve 7'nin olduğu yapıya. Yani burası yine dediğim gibi matris gibi düşünürseniz buraya verdiğiniz indeks sayısı artı 1 aslında satır ve sütun sayısı değeri olarak düşünebilirsiniz. Burada bir değerini verdim. Yani ikinci değer olacak. Peki neyin ikinci değeri olacak? Axis'i 0 verdiğimde bu değerin satır olduğunu bildiriyorum. Yani ikinci satırı komple silmesini istiyorum. Tekrardan çalıştıralım. Birlikte görelim arkadaşlar. Bakın ne oldu? Buradan 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şeklinde oluşturan ilk diziyi yazdırdı. Daha sonra indeksi 1 olan, neye göre 1 olan? Satır sayısına göre 1 olan ifadeyi buradan kaldırdı. Yani 4, 5, 6, 7 değerini buradan kaldırmış oldu arkadaşlar. Peki aynı mantık çerçevesinde aksisi 0 değil de 1 değerini verirsem ne olacak? Bu sefer de satır değil de sütundan silme işlemi gerçekleştireceğini bildiriyorum.
Çalıştırdık arkadaşlar öncelikle. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Bakın sütun üzerinden işlem yapacağım için birinci indekste olan sütun hangisi? Şurası ilk 0, 4, 8, 12 olan alan 0. indeks. 1, 5, 9, 13 olansa birinci indeks alanı. Ve ben sütun bazlı birinci indeksi komple silmek istediğim için bakın buradan 1, 5, 9 ve 13 değeri ikinci oluşturmuş olduğumuz Y isimli dizinin içerisinde şu anda mevcut değil. Çünkü silme işlemini buna göre gerçekleştirdik. Yani delete fonksiyonunu kullanarak biz hem tek boyutlu olsun hem de matris yapısında olsun istediğimiz indeks üzerinde bir silme işlemini bu şekilde gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Peki silme işlemini gerçekleştirdiysek bu sefer de bir eleman ekleme işine bakalım. Eleman ekleme yapısı arkadaşlar listeler üzerinde nasıl append fonksiyonunu kullanarak, append metodunu kullanarak ekleme yapıyorsak yine diziler üzerinde de aynı mantık çerçevesinde append fonksiyonunu kullanarak ekleme yapabiliyoruz. Şurayı bir silelim istiyorsanız. Şurayı da bir silelim. İlk önce tek boyutlu bir dizi oluşturalım. 16 elemanlı olsun arkadaşlar. Ben ikinci bir diziyi oluşturuyorum. Ancak içerisinde bu arada istiyorsanız bir yazdıralım. Önce dizimize bir bakalım. Ondan sonra ekleme işlemini yapalım. Bakın sıfırdan başlıyor 16'ya kadar olan 16 elemanlı bir tek boyutlu dizi bize oluşturmuş oldu. Peki Y isimli bir dizi daha tanımlıyorum ve bunun üzerine arkadaşlar np.append yapısını kullanıyorum. Append yapısı da yine benden bir array yani bir dizi istiyor. Delete yapısında olduğu gibi. X üzerinde işlem yapacağım için X değerini veriyorum. İkinci kısımsa hangi değeri ekleyeceğimle ilgili. Örneğin 500 değerini buraya ekliyorum arkadaşlar. Geldim aşağı tarafa da Y'yi yazdıralım. Şöyle. Y'yi de yazdırdığımızda arkadaşlar bakın son tarafa 500 isimli değeri bu şekilde eklemiş oluyoruz. Yani append fonksiyonunu kullanarak biz tek boyutlu dizi içerisine bu ifadeyi yerleştirmiş olduk. Peki iki boyutlu bir matris sisteminde çalışıyorsak ekleme işlemini nasıl gerçekleştireceğiz? Hemen ona da bakalım. Tekrardan şurayı siliyorum. Yine 16 üzerinden mi gidelim? Biraz daha az olsun. 9 değerini girelim. Çarpı nokta yani çarpı <laughs> dediğime bakmayın. Reshape bunu kaça kaç? 3'e 3 bölelim. Yani standart olsun. Yazdıralım. Bakalım nasıl bir matris yapısı oluşacak. 3'e 3 sıfırdan başlıyor. 9'a kadar olan değerlerden 3'e 3'lük bir matris ifadesini bu şekilde oluşturduk. Peki.
Ekleme işlemini nasıl yapacağız? Örneğin y eşittir dedikten sonra arkadaşlar np nokta append ifadesini buraya yerleştiriyorum. İlk parametrem hangisi? X, yani hangi dizi üzerinde ekleme yapacağımı bildiriyorum. Daha sonra ise arkadaşlar ben yine satır ya da sütun bazlı bir ekleme yapacağım için ve bu 3'e 3'lük bir matris olduğu için benim otomatikman hem satırdan hem de sütundan 3 tane eleman eklemem gerekiyor. O yüzden buraya bir dizi açıyorum ve ikinci bir dizi yapısını içerisine oluşturuyorum arkadaşlar. Buna örneğin 100 yazdıktan sonra 200 ve 300, 3 adet işlemini gerçekleştireceğiz. Peki nereye bu işlemi gerçekleştireceğim? Yine axis mesela 0 değerini yazdıralım arkadaşlar. Şimdi bir daha bakalım, aşağı inelim. Print y değerinden şurayı da silelim, çalıştıralım. Bakalım 100, 200 ve 300'ü bana bir satır olarak eklemiş mi? Bakın arkadaşlar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 100, 200, 300 şeklinde bu ifadeyi buraya yerleştirmiş oldu. Yine aynı mantık çerçevesinde arkadaşlar biz aksisin 1 olduğu durumda, yani sütun bazlı da ekleme işlemini yapıyoruz. Şunu eğer bu şekilde yaparsak arkadaşlar bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Bakın bir hata yapısı bize döndürüyor. Eğer iş eklemek istediğimiz değer yapısı arkadaşlar sütun üzerindeyse bunun bu hatayı almamak için içerideki indeks üzerinden ekleyeceğimiz değerleri ayrı bir dizi olarak, yani her bir elemanını dizi olarak tanımlamamız gerekiyor. Yani grup halinde değil de teker teker dizi olarak tanımlamamız gerekiyor arkadaşlar. Örneğin buraya 100 değerini bir dizi, daha sonra 200 değerini bir dizi, daha sonra da 300 değerini bir dizi olarak benim tanımlamam gerekiyor. Nereye? Axis 1'e. Yani sütun üzerinden bu işlemini gerçekleştirmem gerekiyor. Tekrardan çalıştıralım arkadaşlar. Bakın bu sefer ne yaptı? 100, 200 ve 300 değerini sütun üzerinde ekleme işlemini gerçekleştirmiş oldu. Yani delete fonksiyonunu kullanarak bir silme işlemi, append fonksiyonunu da kullanarak bir ekleme işlemini yapabiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar zaten size yabancı değil. Yani metot anlamında yabancı değil. Çünkü listede bol bol zaten bu metotları biz kullanmış olduk. Bir de küme işlemlerine bakalım isterseniz dizi yapılarında arkadaşlar. Onun için şurayı komple tekrardan <clears throat> bir sildim. Şimdi iki tane tek boyutlu farklı bir dizi oluşturmak istiyorum. Np nokta dedikten sonra bir array yapısını açıyorum.
Örneğin 8, 9 ya da şöyle yapalım. Sırayla gitmeyelim de. 8, 6, 2, 4, 5. Bir tane daha 2 ekleyelim. Daha sonra y dizisi tanımlayalım. Np.array diyorum. Bunun içerisine 1, 8, 9, 2, 4, 4 değerini ekleyelim. Şimdi bunun üzerinde bazı biz küme işlemlerini yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunlardan ilki. Geldim. Print dedikten sonra np set diff 1d dediğimiz bir metot fonksiyon yapısını kullanıyoruz. Bu fonksiyon yapısı arkadaşlar içerisinde aldığı iki tane parametre alıyor. İçerisinde aldığı ilk parametrede olup da ikinci parametrede olmayan değerleri bize gönderiyor. Yani ben bunun içerisine x ve y değerlerini girersem, yazdırırsam bana sonuç olarak döneceği işlem x'te olup da y'de olmayan değerlerdir. Deneyelim arkadaşlar. Çalıştıralım. Nasıl bir sonuç bize döndürecek? Bakın 5 ve 6. 5 ve 6 değerleri gördüğünüz gibi y'de olmayan değerler. Yani bunu küme işlemlerinde fark, yanlış hatırlamıyorsam A işte x fark y şeklinde düşünebilirsiniz. Bir küme yapısında çalışıyorsanız bu set diff fonksiyonu bir içerisine aldığı parametreye göre fark kümesini ortaya çıkartıyor arkadaşlar. Peki birleşim kümesine bakalım istiyorsanız. Onu da arkadaşlar yine np.union 1d yapısıyla kullanılıyor. İçerisine aldığı iki parametrenin sonucuna göre iki ayrı kümenin birleşim kümesini bize veriyor arkadaşlar. Çalıştırdığımız zaman bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 ve 9, yani aslında tekrarlardan arındırarak bir birleşim kümesini bize sonuç olarak döndürüyor. Yine bir fonksiyon yapısından daha bahsedelim arkadaşlar. Bu da in1d dediğimiz bir fonksiyon yapısı. Bu da sonucu bir boolean değer döndürüyor arkadaşlar. True değer döndürüyor. Neye göre döndürüyor? X'te olan eğer Y'de varsa, yani ilk girilen parametredeki dizi içerisindeki değerler ikinci dizide mevcutsa true, eğer yoksa false değerini döndürüyor. İsterseniz uygulamalı olarak bakarsak daha iyi anlaşılacaktır. Geldim buradan çalıştırdım arkadaşlar. Bakın true, false, true, false, true, false, true. İlk önce x'i bir tarıyor. Öncelikle 8 değerinden taramaya başlıyor. 8 değerini y'de arıyor. Buldu. Bulduysa true yazdırıyor. 6 değerini y'de arıyor. Bulamadıysa false yazdırıyor. 2 değerini gidiyor y'de arıyor. Bulamadıysa sonucu false, bulduysa da true olarak döndürüyor. Bakın burada da yine 5 değeri üzerinden işlem yapıyor. 5 değeri üzerinden bulamadığında bunu false olarak tekrar dönüyor. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 elemanlı bir yapı üzerinden bunları tekrar tekrar, yani indeks yapısına göre bu işlemleri teker teker gerçekleştirip içerisinde olup olmadığıyla ilgili bize sonucu bir boolean yapısında döndürüyor arkadaşlar. True, false olarak. Yine eğer Excel'de mesela tekrarlayanları kaldır gibi bir fonksiyon yapısı vardı. Burada da yine aynı mantık çerçevesinde unique dediğimiz tekrarsız yapıları bize gösteren bir fonksiyon yapısı var arkadaşlar. Örneğin x üzerinden deneyelim bunu. X üzerinde mesela 2 değeri tekrarlı. Eğer ben unique içerisinde x fonksiyonunu kullanırsam bunu bana tekrardan arındırılmış şekilde sonucu tekrar bize döndürme işlemini gerçekleştirecektir arkadaşlar. Bunu isterseniz Y'de de deneyebilirsiniz. Yine Y içerisinde de bana 1, 2, 4, 8 ve 9 değerlerini döndürüyor. Yani burada da 4 değerini, tekrarlı değerleri ortadan kaldırmış oluyor arkadaşlar. Yine kullanılan bir fonksiyon yapısı sort fonksiyonu arkadaşlar. Sort fonksiyonu ise bir sıralama işlemi gerçekleştiriyor. Tekrardan şöyle kapatalım, çalıştıralım. Sıralama yapısını bakın bu şekilde yapar. Burada tekrarlardan arındırma işlemini gerçekleştirmez. O yüzden 2'den başlayarak 2, 2, 4, 5, 6 ve 8 değerlerini bana bir çıktı olarak tekrar gönderme işlemini gerçekleştiriyor arkadaşlar. Dediğim gibi NumPy kütüphanesi içerisinde aslında çok fazla yapı mevcut arkadaşlar, fonksiyon yapıları. Şimdilik yine böyle üzerinden göz gezdirerek geçelim. İlerleyen süreçlerde ihtiyacımız olduğu zaman bu kütüphaneyle ilgili bilgileri tekrardan gözden geçirip şimdi kullanmadığımız veya o zaman ihtiyacımıza yarayacak fonksiyon yapılarında gidip internet üzerinden araştırma yapabiliriz. Yani dediğim gibi zaten kütüphanelerin kullanım alanları o kadar geniş ki yani hepsini bilmek maalesef zor bir iş. Hani kimse bunların tamamının ne işe yaradığını bilmez. Ancak gider araştırır. Yani bir ihtiyacınız doğar. Dersin ki ya ben bunu array yaparak kullanabilirim. Ancak bu işte array üzerinden bu işlemi yapabilir miyim diye gidersiniz internetten NumPy kütüphanesindeki array'lerin metotlarını, fonksiyonları incelersiniz. Dersiniz ki ya böyle bir şey var, bu benim işime yarar. Oradan kütüphaneyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi bunların tamamını ezberlemek yerine Böyle bir kütüphanenin var olduğunu ve en önemlisi kütüphanenin ne için kullanıldığını bilin. Zaten geriye kalan kısımlar arkadaşlar, bir fonksiyon açtığınızda içerisinde sizden ne gibi parametreler istediğini kendisi zaten bildiriyor. Yani dediğim gibi İngilizce olarak bildiriyor ama aşağı yukarı ne demek istediğini zaten anlaşılıyor arkadaşlar. O yüzden herhangi bir sorun olmayacaktır. Bu videoyu da burada bitirelim o zaman. Bir sonraki videoda da artık son video olsun orada da. Orada da biraz da böyle matematiksel ve istatistiksel fonksiyonlara bakalım. Daha sonra benim şahsi görüşüme göre daha önemli olan bir kütüphane yapısını inceleyeceğiz. O da Pandas kütüphanesi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle o zaman. Hoşça kalın.